Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de Elden Ring'i baştan sona kadar oynayıp bitirmek istiyorsanız o zaman mutlaka kanala üye olun, bir like atın ve bir de zile basarsanız her çıkan bölümden haberdar olmuş olursunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Biz halen hazırlık aşamasındayız. Size aslında geçen bölüm söz vermiştim. Ee, tüm eşyaları toparlayacağız diye ama o kadar çok iş var ki, o kadar detay var ki hangisini yapacağımızı bilemiyoruz. Şimdi burası, bu bölge zaten bizim için zor bir bölge. <clears throat> O yüzden buralardan sadece bu lütuf ışıklarını açıp ileride bakın ne kadar çok açtık. İleride daha hızlı işleri halletmek için bunları kullanacağız. Şimdi şuradaki haritayı alacağız ve burada halletmemiz gereken epey iş olacak. Böyle notlar önümde. Evet. Şu sağdan kaçacağız. Hiç kimseye bulaşmadan. Önemli bunlar. İstiyorsanız şunu alabilirsiniz. Bir kalkan ama mevcut kalkanımız daha iyi zaten. Buradan devam ediyoruz. Şu aşağılara ineceğiz. Buradaki bataklıklara Aa, inmek için de şuradan bir yol bulacağız kendimize. Şuradan geçeceğiz. Hiç kimseye zarara uğratmadan aşağı ineceğiz. Bu kadınla konuşmamıza gerek yok şu aşamada. Şimdi buradan aşağı atlarsanız ölüyorsunuz. O yüzden buradaki evi görüyor musunuz karşıda? Ona atlayacağız. Koşup koşup ona atlayacağız. Şöyle. Sonra buradan da şu evin çatısına atlayacağız. Ve böylelikle işimizi halletmiş olacağız. Burada nefis bir tane altın tohum daha alıyoruz. Ve haritaya doğru yolumuza devam ediyoruz. Yol boyunca bir tane şey bulacak mıydım acaba? Bir dakika, notlarıma da bakmam lazım bu arada. Burası da tehlikeli bir bölge. Çok fazla oyalanmamak da lazım. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Evet, şuradan haritayı bulmamız gerekiyor. Harita ne taraftaydı? Allah, bunlar korkunç. Bu taraftan gidelim.
Şuradan haritayı alalım. Şu bölge bir açılsın. Buradan bir oyunu kaydedelim. Aa, şimdi şeyler açıldı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hemen bir şeye bakayım. Evet, bir teleport bulmamız gerekiyor. Şimdi bu teleport da ne tarafta? Kuzeyde. Atımıza binelim ki hızlı kaçabilelim. Eğer düşmanlar gelirse üstümüze. Bunlardan kaçacağız. Bu tarafta kimse yok. Burada bir yerde bir adam olacaktı. Onu arıyorum ama bulamıyorum. Bir şeylere de bulaşmak istemiyorum. Zehirli çiçekler, aman dikkat. Burada bir şey var, gelmişken alalım. Bu silahlarımızı güçlendirmek için kullanabileceğimiz, kullanabileceğimiz bazı eşyalar. Aha, işte burada. Şununla bir konuşacağız. Bunların biliyorsunuz hepsinin görevleri var. Bu yuvarlak masaya gidecek bu adam.
Who on earth are you? Never mind. But tell me if you know the whereabouts of the hidden house of those despicable fiends.
Gizli evi biliyor musun diyor.
The they laid hands upon my servant Lanya, and I refuse to let the... The tale of House Hoslow is told in blood. I, Dialos, swear to deliver the message. They laid hands upon my servant Lanya, and the tale of House Hoslow is I, Dialos, swear.
Tamam. Lanya diye yardımcısını almışlar. Evet, burada başka bir şey kalmadı.
They laid the tale of I.
Hallettik. Şimdi bir tane de bir yerlerde olacak galiba. Neyse, bir top vardı burada. O topu bulmaya çalışıyorum ama bulamayacağız galiba. Biraz daha ileride olabilir mi? Bakalım. Aa, şuraya saklanmış.
Kaçma. Allah, ikinciyi vuramıyoruz ya. Kaçma. Oo. Bir taş daha aldık. Ve şimdi teleport tam karşımda olması lazım. Ay, sineklerden nefret ediyorum. İşte buradayız. Hmm, çok güzel. Buradaki haritayı da aldık. Bakalım nereye ışınlanmışız. Wow. İyice haritanın neredeyse, değil mi? En kuzey kısımlarını açtık. Haritanın boyutuna bakın yalnız, daha yarısını bile tam açamadık yani. Neyse, şimdi buradan yukarıya doğru gideceğiz. Değil mi? Bir dakika, burada bir şey olmayacak mıydı? Burada bir ışık mışık var mı bu taraflarda bakalım. Evet var. Bunu açalım. Bu lütuf ışıkları o kadar süper olacak ki. Yani haritayı görüyorsunuz yani daha kaçıncı bölümde bayağı bir şeyleri açtık. Böylelikle istediğimiz yere daha hızlı gidebileceğiz. Görevleri daha hızlı tamamlayabileceğiz. Şimdi bir klasik bir şeyle karşı karşıya olacağız burada. Nerede bu? Duvarı görüyorsunuz. Gizli duvar, her zamanki gibi bir From Software klasiği. Hemen şu ışığı açıyoruz. Hatta bir dinlenelim. Çünkü şu adamlardan da bir kurtulmuş oluruz bu şekilde. Şimdi burada bir dev var. Gördüğünüz gibi geldiğimiz yere bakın yalnız ha. Mükemmel değil mi? Manzaralar inanılmaz, ortam süper. Şimdi bu adamla bir konuşacağız.
Well, look at I presume you are tarnished?
Buraya çok misafir gelmez. Demek sen Tarnished'sin. Seni hangi rüzgar attı buraya?
Oh, pardon me. It's hardly my place to... I am E G, a blacksmith who once served the Carian royals.
E G. Benim ismim E G. Karyan Krallığı'na hizmet ettim diyor.
Here I am, still quietly plying my trade. Perhaps you'd like a Display. These bones are old.
Bayağı yaşlıyım ama halen çok iyi işler yapabiliyorum diyor. Şimdi buradan hem silahlarımı kuvvetlendirebiliyorum, hem de yeni şeyler alabiliyorum, hem de özel taşlardan alabiliyorum. Kaçıncı seviyeye kadar alabiliyorum? Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü seviyeye kadar alabiliyorum. Şimdi bu taşlar gördüğünüz gibi beyaz taşlar. Şöyle bir dakika şeyden göstereyim size. Aa, buradan nerede taşlarım? Bir şu tip taşlarım var. Bu standart silahlarım için. Bu da özel silahlarım için. Standart silahları galiba artı yirmi beşe kadar güçlendirebiliyoruz. Ee, özel silahlarımı da artı ona kadar güçlendirebiliyorum. Şimdi şöyle oluyor. Bazı silahları güçlendirirken işte ilkinde bir tane bu taştan gerekiyor. Sonra dört tane, sonra sekiz tane, sonra ikinci silahtan bir tane gerek, ikinci taştan bir tane gerekiyor. Sonra dört tane, sonra beş tane, sonra üçüncü taştan gerekiyor, gerekiyor vesaire. Bu şekilde yirmi beşe kadar silahınızı güçlendirebiliyorsunuz. Özel silahlar ona kadar güçleniyor. Fakat özel silah olduğu için yani şöyle düşünebilirsiniz. Standart silahın yirmi beşi özel silahın onuna eşit gibi. Ee, tabii ki bu beyaz e, taşları daha zor buluyoruz ve birinci e, sıra taş bulamamışız daha. Yani özel bir silahımız olsa ve onu güçlendirmek istesek öncelikle birinci taştan bulmamız gerekiyor. Ee, ve o birinci taşı da gelip eğer zorlanırsanız bulamazsınız ki biz birkaç yer göstereceğim size. Gördüğünüz gibi buradan satın alabiliyorsunuz. Fakat iki bin paraya paramız gerekiyor. Ee, bu da aklınızda olsun. Ee, sonra ne yapıyoruz? Ee, şuradan bir yerden aşağı inmem lazım. Nereden inebiliriz aşağıya? Hop, hop, hop. Ee, şimdi şöyle bir şey göstereyim size. Diyelim ki buradan atlan aşağıya atlamaya kalkıştınız ve burası çok yüksekse ölebilirsiniz. Ama bilemiyorsunuz atlamadan çünkü at bayağı bir yerlerden atlayabiliyor biliyorsunuz. Ee, bundan emin değilseniz şurada bir eşyamız var. Bir göstereyim size. Nerede o? Hmm, var mı ki elimde ondan? Ya da bir dakika, yapabiliyor muyum onlardan? Evet, şu taşlar. Bundan mesela bir tane yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Şimdi bu taşı alıp şuraya bir koyalım.
Ve diyelim ki böyle bir yere geldiniz ve atla aşağı atlamak istiyorsunuz ama yemiyor. Bilmiyorsunuz. Aa, ölebilirim diyorsunuz. O zaman şu taştan bir tane kullanıyorsunuz ve aşağıya atacaktım güya. Olmadı. Ee, şu parlıyorsa böyle oraya atlayabiliyorsunuz demek oluyor. Ama diyelim ki böyle yapalım. Atabiliyor muyum aşağıya? Evet. Gördüğünüz gibi kırılıyorsa bu demek oluyor ki atla aşağıya atlayamam. Yani iyi ki atlamamışız. Şimdi gidelim şuradan aşağı inebilecek bir yer bulalım. Hatta bir tane daha deneyelim bunlardan. Şimdi burası nasıl? Burası da yüksek gibi gözüküyor. Şimdi şuradan bir tane daha örnek yapalım. Bakalım. Buraya atlayabilir miyim? Bakın yanıyor. Bu yandığına göre demek oluyor ki ben de gönül rahatlığıyla aşağıya atımla atlayabilirim. Aklınızda bulunsun. Bazen bayağı zor oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan şu taraflara gitmek istiyorum. Neresi? Bu taraflarda bir şey olacak. Bakın şunlar da taş mağaraları, aklınızda olsun. Şu an buraları girmek için çok güçsüzüz. Benim gitmek istediğim yer şuralar bir yerler şimdilik. Burada bir taş olacaktı çünkü onu alacağım. Köprünün ayağına gitmemiz lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? Galiba o da özel şey taşlardandı. Şimdiden alalım. İleride özel silahlarımızı hızlıca büyütebiliriz. Güçlendirebiliriz daha doğrusu. Kenardan ufak ufak gidelim. Bugün de hava çok güzel gördüğünüz gibi. Buralarda dolaşmak bir zevk böyle havalarda ama yağmur, fırtına ve korkunç ortamlar gerer bizi. Dedim ve bir sesler geldi. İşte aradığım şey buydu. O adamın üstüne çıktı, bir dakika, o fazla oldu. Üçüncü sınıf bir taş aldık. Şimdi gideceğim yer epey uzakta. Aa, bir tane şey burada görüyorsunuz. Aa, gitmek istediğim yer neresiydi benim? Gitmek istediğim yer şurası. Ya şöyle yapalım. Burayı ışınlanalım.
Buradan atımıza binelim. Ve gitmek istediğim yer neresiydi? Hemen işaretleyelim. Buraya gitmek istiyorum. Burada bir yerde. Çünkü şu kiliseye çıkmak istiyorum. Ve şu yolu kullanacağız. Şuradan brırt yukarı. O yüzden şurayı işaretlesem yeterli. Haydi bakalım gidiyoruz. Hiç fena ilerlemiyoruz arkadaşlar. Gayet iyiyiz. Bu bölüm sonrası büyük karar geliyor. Karakterimizi hangi yönde büyüteceğiz? Hangi yönde? Ya canım inanılmaz çok şey oynamak istiyor. Büyücü. Çünkü büyücü olarak hmm, oynamadım bu oyunu. Ve ya herkes diyor ki çok zevkli diyor. Çok güzel büyüler var çünkü çok kuvvetli büyüler var. Ama bir yandan da dövüşmeyi kılıçlarla yakın e, saldırıları da çok seviyorum. Belki böyle bir hibrit bir şey yapabiliriz. Yani ikisinin karışımı, biraz daha puana ihtiyacımız olacak. Daha çok paraya ihtiyacımız olacak ama sanki aklım şeye doğru gidiyor. Ee, başlangıç karakterim tabii şey olmadı. Tam büyüye göre uygun olmadı. Ama yine de niye olmasın, bir hibrit bir e, karakter yaratabiliriz. Şimdi buradan yukarı gidiyordum değil mi? Evet. Buradan yukarı gideceğiz. Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Kiliseye. Yolu takip etsek olur herhalde. Ay, havada berbat. Kurtlar yolumun üstünde. Nereden nasıl çıkacağız oraya? Allah, büyücüler var. Kaçalım kaçalım. Doğru yolda mıyız? Bir dakika bir bakalım. Allah, bakamıyoruz. Haritaya bakamıyorsunuz. Eğer düşman varsa, yani düşman saldırıyorsa size, o sırada düş- şeye bakamıyorsunuz. Aklınızda olsun. Şey diyeceğim. Şunun içerisinde bir şey vardı değil mi? Alabilir miyiz acaba onu bilemiyorum. Gidiyorum. Aldık. Yaşasın. Bu da bir e, inanç büyüsü. Allah.
Bakın bu yerdeki şu şeylerden alırsanız, nerede onlar? Şuradan geçerken. Nerede onlar? Şuralarda bulabiliyorsunuz. Smoldering Butterfly. Bunlarla e, eğer reçeteniz varsa silahınıza alev atayabiliyorsunuz. Baya baya havalı bir silahınız olabiliyor. Ama ben size bundan daha iyisini de sağlayacağım. Şu inanılmaz bir alet. Yakalanırsak yalnız bizi pişirir. Şimdi geldik mi kiliseye? Bu kilise önemli bir yer. Daha doğrusu özel bir yer, öyle diyelim. Ee, şu açıdan özel. Diyelim ki bir N P C, bir adamı öldürdünüz, hani karşımıza adamlar çıkıyor ya. Diyelim ki birisini öldürdünüz. Fakat o öldürdüğünüz adam da önemli bir görevin parçasıymış. O zaman ne oluyor? O, e, görevi tamamlayamıyorsunuz. O şeyi alamıyorsunuz. Mesela o görevin sonunda mükemmel bir silah alıyorsunuz diyelim. E, veya bir zırh veya da çok güzel bir büyü alabiliyorsunuz. Fakat adamı öldürdüğünüz için, e, o büyüyü veya o görevi tamamlayamıyorsunuz. İşte o zaman buraya gelip burada şurada <laughs> göreceğiniz dev kaplumbağa ile konuşup, e, af dileyip o af diledikten sonra da o N P C'yi, o adamı tekrardan canlandırabiliyorsunuz ve görevinize devam edebiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Ee, dikiş eşyalarını aldık. Artık kendimize özel şeyler yapabiliyorduk ama menüden onu bir göstereceğim size. Kıyafet değiştirebiliyoruz. Aynı güçte, e, kıyafetimi başka bir kıyafetin görünümüne aktarabiliyorum. Şimdi bununla bir konuşalım.
You are tarnished, aren't you?
Ee, bu kaplumbağanın bir önemi daha var.
I welcome you to the Church of Braavos.
Ee, o da şu.
I am
Diğer mesela tüccarlar veyahut da, e, büyücüler veyahut da başka tanışacağınız insanlar oyun içerisinde kimi zaman yok oluyorlar, kimi zamanlar başka bir yere gidiyorlar vesaire.
steward of this sanctuary. My apologies for the unseemly state of affairs. Do you know that is how it came to be known as the Church of Braavos.
Fakat bu kaplumbağa hep burada ve bu kaplumbağaya siz büyü kitabı okutabiliyorsunuz ki yeni büyüler öğrenebiliyorsunuz o şekilde.
Well, that is a shame. But who can blame you? The shattering has felt us, all of us.
Ve aynı şekilde yeni, e, büyüleri bu kaplumbağadan öğrenebiliyorsunuz.
It is here, by the matrimony serve the tree of the capital.
Yani önemli bir karakter ve bu hep burada. Yani oyun ne kadar değişirse değişsin, e, hep bu karşımıza çıkacak.
Oh, was there something you needed? I would serve as your guide, only my legs aren't what they used. If you find anything, unless perhaps one in which case I'd check.
Bak zaten kendisi de diyor, ayaklarım artık çok yaşlıyım, çok yürüyemiyorum, o yüzden bir yere gidemiyorum. Ama bir şeye ihtiyacın olursa her zaman buraya gel diyor. Buradan o şu çok güzel bir büyü. İnanılmaz güzel ve kuvvetli bir büyü. Zaten on bin değerinde. Ee, buradan şeyleri öğrenebiliyorum. Ee, İnanç büyülerini ve kendisine bulduğum şeyleri, kitapları verip onların yeni büyü eklenmesini sağlıyorum. Şimdi bir tane bulmuştuk hatırlıyorsunuz, onu verelim.
Oh, what have we here? Very well, heresy is not native.
İnceliyor.
All things can be.
Harika. Şimdi bakıyoruz. Bakın yeni iki tane şey geldi. Büyü eklendi buraya. Bu ve bu. Bunlar da güzel büyüler. Ee, burası da bu kadar diye düşünüyorum. Bakalım notlarımıza. Ee, bakıyorum bakıyorum. Evet. Ya bu arada da sakın bunu öldürmeyin. Öldürürseniz bu büyüleri öğrenecek çok az yeriniz kalıyor ve dediğim gibi diğerleri de yok olduğu için ve hatta kaybolabileceği için bulamayabilirsiniz. Ee, şimdi buradaki işimiz tamamlandı. Biz nereye gideceğiz? Ta buradan kalkacağız ve oyunun başındaki bu buraya gideceğiz. Evet. Buradaki kadınla konuşacağız şimdi. Sonra e, çok enteresan bir, yer, bir, bir işler daha halledeceğiz. Kadın nerede? Bir kere oturalım, şu zamanı geçirelim. Gece korkunç biliyorsunuz Elden Ring'de. O yüzden burayı bir sabaha alalım. Kalkalım, kadınla konuşalım.
Oh, well done.
Kadın mı erkek mi ondan da emin değilim.
Well, you made it through that entire mess all the way.
And off you trotted to but how did you...
Oh, you don't have to.
Ey yuvarlak masaya gittim mi?
Before, the round table was chock full of venerated warriors.
Evet gittim, sağ olasın diyor.
I fear you've been terribly disappointed. I don't blame you. But why not earn a seat? Ah, then you're interested. A wise to join the round table proper, you must acquire a great rune and request audience.
Şimdi e, yuvarlak masaya tam e, kabul edilmen için Great Rune bulman lazım diyor.
Two in the inner chamber.
O, ve orada two finger, iki parmak denen kadınlar siz sana bu yeni rune'ları e, atayabiliyor diyor.
They are the purported masters of the grace that guides your path. Time.
Fakat öncelikle bir tane bulman lazım diyor.
Yes. Pay them a visit.
Yani kısacası bize yol gösteriyor. Bu arada yuvarlak masa e, da yeni şeyler açıldı. Zaten galiba bir sonraki bölümde biraz orayı daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi gideceğimiz yer neresi? Gideceğimiz yer burası. Şimdi burada başımıza korkunç bir iki iş gelecek. Ee, o yüzden dikkatli olacağız. Çünkü haritanın yine acayip bir yerine e, ışınlanacağız.
Bizi bir tuzak bekliyor burada. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Fakat o tuzağa düşmeden önce de burada halletmemiz gereken bir işler var. Gelmişken şunu da alalım. Sakın aşağı düşme. Bir şeyi taşı daha aldık. Çok önemli değil. Bunlardan daha bol bol alacağız. Şimdi buradan bir yere atlamam lazımdı. Hangi duvar şu an hatırlayamıyorum. üç eşya alacağız buradan. Öncelikle nefis bir tane. Ama şurasıydı. Nefis bir silah alacağız. Gerçekten benim çok sevdiğim bir silah. Ve oyunun başında da acayip işe yarıyor. Çok havalı. Çok kuvvetli bir silah değil ama çok çok havalı. Bayılacaksınız. Ve bakalım ne hatırlatacak bu silah. Çift taraflı mızrak. Buna bir bakın, galiba kullanamıyoruz daha ama bunun hareketlerine bir bakın. Ya da çift el yapabiliyorsunuz. Uuu, çok süper. Vallahi bunu bir biraz kullanırız. Buna ne gerekiyormuş? Bir dakika bir bakalım. Dexterity on sekiz. Bizim kaç dexterity'miz? on üç. Yani yakında kullanabiliriz biz bunu. Bir normal silahımıza dönelim. Ve burada halletmemiz gereken bir iki iş daha var. Burada iğrenç bir köpekler var. Onlardan nefret ediyorum. Onlara denk gelmeden halledebilirsek buradaki işi çok süper olur ama <gasps> gece şövalyesi mi? Aman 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 aman. Görmesin bizi. Hah, dönüyor oradan. Yok, gece şövalyesi değilmiş. Gece şövalyesi var ya. Allah'tan değilmiş. Şimdi ben nereye gitmek istiyorum? Şuraya gidecektim galiba. Dur bakalım. Köpeklerden kaçınmamız lazım. Köpekler çok pis. Allah geldi. Bunu güzel hallettik. Bu güzel anahtar. Şimdi şurada bu herifler var ya. Bunların yanından acayip hızlı bir şekilde bakalım atımızla yapabilecek miyiz bunu?
Buradan Allah aşağı inmem lazım. Ah, takıldım. Ha, neresiydi ya? Ha, şurası. Şimdi çok hızlı koşmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz çünkü bu fareler berbat. Açıyoruz. <clears throat> Ve bunu açıyoruz. Bunu açtık mı rahatız. Merak etmeyin. Bir şey olmayacak. Evet. Buraya büyücü olarak gelirseniz gücünüz yetmeyebilir yalnız. Onda dikkatli olmanız gerekir. Canınız yetmeyebilir. Burası bir tuzak. Sandığı açtığımızda bizi acayip bir yere ışınlayacak. Geldiğimiz yer çok ileri bir seviye. Yani burada hiçbir şeye dokunmayın. Tavsiyem size bu olur. Anında ölürüz. Zaten hemen saklanarak e, buradan devam edeceğiz. Öncelikle şunu bir alalım buradan. Bunlar ileri seviye eşyalar. Ee, saklanalım aman kimse görmesin. Böyle bir mağaranın içindeyiz. Buradan dışarıya çıkacağız şimdi. Yukarıdaki herif görmesin bizi. Hızlıca hızlıca hızlıca. Bunların arkasından hiçbir şey bulaşmıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yaratıklar var ki yani tek vuruşluğuz. Allah yakalanmadan gidebilir miyiz? Başardık mı? Vallahi başardık. Süper. Yapacağımız iş şu. Bunu bir yakacağız. Ve nereye geldiğimizi size bir göstereceğim burada. E, hatta bir oturalım. Canımız her şeyimiz yerine gelsin. Bakın acayip bir yere geldik. Vay vay vay. Bu bölgeye bayılıyorum. Ee, burada şu haritayı alacağız. Bir harita daha olacak bir yerlerde. Onu alacağız. Ee, ve büyücü olarak oynamak isteyenlere inanılmaz iyi bir başlangıç büyü asası alacağız. Ee, ama bütün bunları bir sonraki bölüm yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abi bir de bu arada tabii ki tabii ki kanala üye olmayı ve bir like atmayı unutmayın. Zile de basarsanız gelişmelerden ve yeni bölümlerden haberdar olursunuz. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.